Merhaba arkadaşlar.
Ne yapmam? Evet. Sirac'ın çok istediği, çok sevdiği Brawl Stars. Değil mi? Neydi? Brawl Stars mı? Nasıl okunuyor bilmiyoruz. Brawl Stars oynayacağız. Şimdi sen ne istiyorsan Sirac onu oynayacağız. Tamam mı?
Bu.
Hadi. Sirac sıfır. Ama bak Sirac. Şey yapalım. Arkadaşlar bak bu bizim kulübümüz. Sirac şu garip bir işaret var. Eylül. Bak şurada da kulübün kodu var. Katılmak isteyenler buraya katılabilir. Tamam mı?
Tamam.
Sirac çıkmış, girmiş. Canı istiyor, giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Hadi bakalım Sirac. Aha. Ne oyun?
Arkadaşlar.
Sirac sen hangi oyunu oynayacaksan, benim hangi adamı olmamı istiyorsan söyle. Ona göre ben seçeyim.
Tamam. Sen de istediğin adam ol.
Ben istediğim adam olayım mı?
Let's go!
Beni olacaksan ben de hangi bölüm oynuyoruz?
Baba benim kulübümde bu.
Tamam. Tamam hadi oğlum.
Bakın. Tamam.
Yeah!
Ha, ben de hazırım. Seç birini.
Ha ha!
Sevdiğim oyun.
Hesaplaşma mı? Hesaplaşma da. Sirac yanımdan ayrılma.
Tamam.
Yanımdan ayrılma. Kuştu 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 kuştu.
Ölüyorum ben.
Ben de dönüyorum.
Pı pı pı.
Aha. Sirac kaç kaç kaç. Eyvah. Eyvah eyvah. Bu kadın çok tehlikeli.
Uçuyorum ben.
Oğlum akıllı ol. Benim yanımdan ayrılma. Nereye gittin? Bu kadını vur.
Tamam vuracağım. Kışladım onu, pa pa pa.
Ha, çok güzel vurdun.
<laughs> Aa. Ay kaçıyor.
Eyvah eyvah. Eyvah. Sirac öldün mü? Ben şuradan kaçayım. Şşt.
Bu şuradan da kaç.
Dur şurada bekleyeyim. beş, dört, üç, iki. Ya bu çok kötü ya. Keşke Frank'i seçmeseydim. Heh, gel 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 gel. Gel. Ya.
Öldü. Bay bay. Allah kaç kaç.
Gel lan buraya.
Oo! Dört, ki, dört tane fırek. Dört tane fırek vardı ya. Benimki de aldı beş oldu.
Aldık. Hiç güzel oynayamadık Sirac. Çok kötü oynadık. Hadi başkasını oynayalım şimdi. Şey.
Sen de sekiz aldın, ben de sekiz aldım.
Ben B B istiyorum.
Somebody order a knuckle sandwich? Mister Bat wants to play.
Herkesi uçurmak mı istiyor?
Evet hadi başla.
Ben de boyu alacağım.
Let's play!
Oo. Bir seviyeymiş seninki ya.
Ben de bu.
Çok eziksin Sirac.
Yo bir seviye. Evet bir seviye ne oldu?
Hadi bakalım.
E, güçlendirdim, ne olmuş?
Gel. Dur bakayım, gelme veya.
Abi.
Şuraya girelim gel. Aa, girmeyelim ha. Girme girme girme. Nereye gidiyorsun? Bombaya kafa mı atacaksın Sirac? Ya Sirac sen benden niye uzaklaşıyorsun?
İşte.
Lan gelsene. Allah seni döveceğim. Lan or bak ya. Bir oraya bir oraya kaçıp duruyor ya.
Allah! Ah, öldüm.
Ha, çok güzel. Osutturdular bizi. Git.
Smack attack!
Allah harika oynuyor Sirac ya.
Benim en yüksek adamım. En yüksek adamımı oynayacağım.
Ben bunu alayım.
Time for trouble.
Colt. Haydut Colt.
Time for trouble. Brawn and beauty.
Ya sen de mi onu seçtin? Öyle ikisi aynı olmuyor.
Ben benim benimki benimki yedi seviye oldu. Ben boyu güç bu güç ah
Sen hangisini alacaksın babam? Bir seç bakayım bir.
boyu
Boyu mu seçiyorsun?
he
Tamam o zaman ben
Brawn and beauty.
güçlendireyim boyu.
Haydut mu seçeceğim?
Bak iki seviye yaptım.
Tamam hadi hazır. Hadi başla.
Too pretty for pain.
Haydut Ko'yu mu seçtim? Bende de Haydut Ko var.
Tamam acık en azından bu.
O Haydut Ko'yu aslında
Ko değil bo.
Here I come.
Benimki bir kere haydut Colt, seninki haydut değil. Hah, geliyorlar.
adamlar geldi. Hop.
Gelin lan buraya.
Oha Frank var. Frank gezik ya. Hop. Gö ah.
Ya oğlum vuracaklar.
Huy. He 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 he.
Ölme bak.
Eee, uçuyor. Haydut. Haydut Ko. Haydut Ko yanıma gel.
Tamam. Tamam gitme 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 oraya gitme.
Puh.
Bak oraya çok karışık.
Ama adamı vurdum. Kafasından bebesi.
Yok orada hiçbir şey. Girme.
Papa pu.
Gel yanıma. Gel yanıma.
Öldü.
Adam var mı?
Yok. İnceledim yok.
Burada adam yok gibi Sirac.
Ah şurada Frank var. Baba sen, baba adam gördüm. Yanıma gel çabuk. O sıfır seviye. Dur gel. Gel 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 gel.
Osutturacaklar beni. Gel lan buraya. Vur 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 öldürdüm. Vur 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 ötekilere.
Aferin. Aferin bize ya.
Kaç kaç. Dur.
Allah kaç lan.
Niye? Ha, niye kaçacağız?
E, çünkü etrafında koruma var.
Koruma mı o?
Ha. Sen ya.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Ben ben ölmek istiyorum bunlarla. O yüzden vuruyorum.
Oğlum kaç.
Şaka şaka.
Beni yalnız bırakma.
Tamam.
Bir sürü adam var, ne yapacağız? Biz iki seviyeyiz. Biz hiç sandık kesmedik. Tek adam öldü. Allah!
Ha, adam şeye gitti. Salak. Yeşile.
Salak adam ya.
Gel lan buraya. Heh, tamam, alalım ben şunları. Bunu da alayım. Aa, hesaplaşma bir kişi kaldı. Lan öldürürüm ikinizi de lan. <laughs> Yes! Birinci olduk.
Ben de konum.
<laughs>
Ben bu oyun iki, iki seviye yaptım ya ondan.
Evet. Hadi başka şey ne? Başka bölüm aç şimdi de ya.
E tamam. Dur sandığım açıldı.
Aç bakayım sandığını.
Hiçbir şey çıkmadı.
Tamam. Hangi bölüm oynuyor? Hangi bölüm? Ödül avı. Dur bakayım. Ödül avı nasıldı bölüm? Bura biraz sıkışık. Ben o zaman Penny!
Yeah!
Elf Penny.
Altı seviye.
Evet, altı seviye. Benimki de on. Hazır.
Çünkü o yıldız gücü ya.
Evet, yıldız gücü var.
Durun bir dakika.
Aslında burada şey alsam olurmuş ya. Tüh, neyse.
Ne?
Dynamike. Dış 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 dış.
Aa, öldüm.
Oha, ne ara ikiniz de ölmüşsünüz Sirac. Şuraya T R T'mi atam.
Bum yap.
T R T'mi attım mı iş kolay. Dış dış.
O o o o
Hey. Hey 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 hey.
o
Aa, adam öldürüyor. Sen ne yapıyorsun? Sen neredesin Sirac? Aha, burada adam var.
Ben çimendeyim bak.
Çimende ne yapıyorsun Sirac? Adama yardım et.
Adam var adam.
Adama yardım et. Kaç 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 kaç.
Bum.
Öldün mü yine Sirac?
Öldüm. Orta. Bakalım kim? Bakalım. Haydut ölmedi. Sirac da ölmedi. Kimse ölmüyor.
Anam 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 ayı çıktı. Ayı çıktı. Boz ayı.
Ben boz ayı moz ayı dinlemem. Lan!
Benim T R T'mi mahvettiler ya.
Ben adam adam dinlemem. Ben benim
Öldür öldür öldür. Allah, kaç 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 kaç, geri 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 geri. ona on iki. on iki iki sayıyla geri yeniliyoruz. Ya şu var ya. Sirac ölme sakın. Geliyorum. Vur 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 vur. Aferin.
kaç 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 kaç.
Öldü. Öldü, yaşa. on yedi on iki. Hadi. otuz saniye kaldı.
Baba bak.
Kaç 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 geri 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 geri.
Kaçın.
Gel koçum gel. Bak bak bak, burada T R T var. Huu, bak.
Öldürdüm lan seni.
Abim osur osur.
Yavrum o gitmez. Ondan var daha.
Kardeşim o gitmez. Biz kazanırız abim.
Aynen yirmi üç on iki. Hey, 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 hey.
Allah Allah.
Yine bana pro kazandı. Hey hey. Adam.
Neden olmasına rağmen kazandık.
Ah.
El Primo var çünkü.
Evet.
<coughs>
Evet Sirac. Şimdi yeter bu kadar değil mi? üç oyun, üç oyun oynadık.
Yeter.
Hadi bir kere daha oynayalım. Ondan sonra kapatalım.
Ama en zor oyunu açacağım.
Tamam hadi aç bakalım ha.
Benim en zor oyunum.
Bunun da da Dynamike seçmek istiyorum.
Ben de bunda.
Ha, top mu oynuyoruz? Hadi. Futbol oynuyoruz. Hadi başlat.
Hello, hello, hello.
Ne yapıyorsun lan?
Rosa gelme, Rosa'yı seçtim de gelmedi. Rosa var karşı takımda. Bu var karşı takımda.
Dynamike.
Aldım topu.
Ama ben, ben uzaktan savaşırım. Ben yaklaşmam. Gel buraya. Hayır. Hayır. Ha, iyi. Gel. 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 Al. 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 Vurun lan. Vurun lan. Hah, iyi bari.
Ben de top.
Tamam git. Yukarıya doğru git. Al bombayı. Al bombayı. Oo, güm güm güm. Bravo. Yürü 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 yürü.
Beni koruyun baba.
Yürü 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 yürü. Bak şimdi bombayı salladım. Olmadı. Yürü gel.
O topu sana atıyorum.
Oğlum bana niye attın ya? Kaç kaç. Onam vurdu. Beni öptü. Eyvah ben öldüm. Allah'tan şu şey neydi ya? Sihirbaz gibi şey ne onun adı?
Para.
Tara tara iyi. Gel lan buraya tarayı. Heh.
Ben de Rosa'yım. Rosa, Rosa da.
Dynamite. Yürü oğlum nereye gidiyorsun? Bizim kaleye gidiyorsun ya.
Ben kaleciyim baba, kaleciyim ben.
Kaleci olmaz, kaleci olmaz bunda. Git adamlara saldır.
Kaleciyi vuruyor, ta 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 ta, öldüm kal.
Ya topla beraber girdim ya.
Allah kahretmesin.
Git kaleye, git kaleye, git kaleye. Koş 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 koş. Direkt kale. Gir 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 kaleye git. Kaleye git ya. Hah aferin.
O, Aferin lan.
<laughs> Aferin lan sana.
Oh. Aa, öldüm. Topu aldım öldüm. Aa, ben öldüm.
Aa, ben de öldüm, ben de öldüm. Git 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 saldır. Geriye dönme, geriye dönme. Aferin, gitti top.
Aferin yani. Adam salak. Çok komik.
Oh.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gel babam gel, bombanın üstüne. Heh. Allah Allah. Eyvah.
Bibi.
Bibi geliyor. Hay Allah'ım, Bibi yakalar beni. Vurma vurma. Yakala topu.
Yakaladım.
İleri vur, ileri vur, ileri. Tamam.
Ya hayır.
Tamam. Ah, yakaladım topu. <laughs> Gidin lan, gidin lan.
Baba geliyor mu? Kim babasına geliyorsunuz lan?
<laughs> Son anda.
Kimin babasına geliyorsunuz oğlum?
Yakalandı, dayan, az kaldı.
Oğlum kimin babasına geliyorsunuz?
Öl lan. Ah.
Siz kime geliyorsunuz lan? Bu da kaleci var. Kaleci yok da.
Allah, geliyorlar.
Ölüm o. Ölüm ölüm.
Geliyorlar. <laughs> Yenildik ya. Bir dahaki sefere yeneriz değil mi?
Hayır, evet. Son bir defa.
Hayır hayır, bitti bitti. Tamam mı?
Tamam.
Daha sonra oynayalım. Hadi bay bay diyelim arkadaşlara.
Bay bay.
Hadi bizi izlediyseniz, sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Size bay bay.